Vildan'ım, Defneler de bizde çay içeydi. Erkenden odalarına gittiler. Kasvet basıcı orada.
Söyledim ama Defne pek bir halsizdi. Yok dedi. Ömer zaten yanında. Ben de üstelemedim.
Ya Zümrüt, sen de dolup taşıp da kıza bir şey deme, yazık şimdi.
Tövbe. Ya ne diyeceğim ben ona Cumali? Hı? Elimden geldiğince destek olmaya çalışayım.
Vallahi baba bugün Defne'ye en çok anam destek oldu. Yani kız gözyaşlarına boğuldukça o bağrına bastı.
Ha şöyle ya, benim Zümrüt'ümün vicdanlı yüreği hiç kimsede yok da. Arada bir delileneyim.
Deli olanın vicdanı akıllı geçineninkinden daha hakikidir Cumali. Görmesini bilene tabii.
Defnem, yapma böyle ne olur. Bak sen böyle oldukça ben kahroluyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Tutamıyorum kendimi Ömer. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Babam yüzünden çok mahcup hissediyorum.
Şş, sakın. Sakın öyle düşünme. Herkes kendi yaptığından sorumlu. Sen benim bir tanemsin. Benim için çok değerlisin. Hepimiz için çok değerlisin. Babanın yaptıkları bunu değiştirmeyecek. Bu yaşadıklarımız bizi birbirimize daha çok bağlıyor. İleride inşallah böyle babaannemin, dedemin yaşına geldiğimiz zaman torunlarımıza, çocuklarımıza anlatacak bir sürü maceralarımız olacak. Ama sen sakın babaanneme benzeme.
Bilmem. Benzeyebilirim aslında. Onun çok sert duran suratının arkasında yumuşacık bir kalbi var. Bugün çok ilgilendi benimle. Kendimden geçtim, sinir krizi geçirdim. Öyle kendime geldiğimde kollarının arasına almıştı beni. Bir an bile yalnız bırakmadı.
Çünkü o da sana yaptığı haksızlığın farkında artık. O çok doğru dedim biliyor musun? O deli dolu yüreğinin arkasında kocaman bir merhamet var biliyorum. Sadece son yaşananlardan dolayı sen öfkeli zamana denk geldin.
Olsun. Yaşayarak tanıyacağız birbirimizi. Onca şeyin ardından zaten böyle birbirimize sarılıyor olmamız bile beni çok mutlu ediyor.
O zaman gözyaşlarını sileceksin. Daha da üzülmeyeceksin. Tamam mı?
Orası birazcık zor işte şu an. Babam hala yakalanmadı. Belki yakalansa acım birazcık dinecek. Bana bıraktı o sevgisizlik. O boşluk kalacak içimde. Canım yanmayacak.
Tamam. Geçti. Geçti hepsi. Daha iyi misin Defne?
Açık hava birazcık daha iyi geldi. Ömer, babam bunları yaparken bizi kaybedeceğini hiç düşünmedi mi? O buraya geldiğinde veda ederken ben ona gerçekten acımıştım. Gittiği için üzüldüğünü düşünmüştüm. Ama gidince bir şeyleri toparlar sandım. Telafi eder diye düşündüm. Meğer o oraya gidip bizim canımızı daha fazla nasıl yakabilir? Bunun hesabını yapmış.
O an ne düşündü, nasıl bir kızgınlıkla yaptı, babanı çözemiyorum.
Ben onu tanıyamıyorum artık. Sen istesen de çözemezsin zaten. Ama bildiğim bir şey var ki yani babam sevdiklerinin canını yakarak nefes alıyor. Öyle yaşıyor.
İşte.